Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu geçmezden önce videomuzu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi ise geçelim videomuza. Mert Ramazan Demir'in Romanya'da verdiği bir röportaj gündem oldu. Eskiden çok başka biriydim. Oynadıkça ben Ferit oldum diyen Mert Ramazan Demir'in rolüne kendini fazla kaptırması sosyal medyada en çok konuşulan konulardan oldu arkadaşlar. Sizler de bu karakterle ilgili neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Yorumlarda buluşalım. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıt vereceğim arkadaşlar. Birkaç dakika yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.